Tüm takım olarak çok fazla çalıştık. Sene başından beri herkes taşını elinin altına koydu ve finallerde elimizden geleni yapıp şampiyon olduk. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Herkes sakat olanlar kendileri için oynadı, arma için oynadı, forma için oynadı ve her şeyi, elinden gelen her şeyi gösterdiğini düşünüyorum. Bursaspor'u tekrardan yukarı doğru çıkarmak istiyoruz hepimiz takım arkadaşlarımız olarak. A takım için de elimizden geleni yapacağız. Beşiktaş'ı üç iki yendik ve galibiyete ulaştık. Ondan sonrasında Ankaragücü ile karşılaştık. Ankaragücü maçında da güzel bir oyunla, iyi bir mücadeleyle birlikte şampiyonluğumuzu ele aldık.
Şampiyonluk için çok uğraştık. Ee, yaklaşık altı ay, yedi aydır çalışıyoruz hocalarımızla. Hocalarımız bize çok motivasyon verdi. Biz de o motivasyonu kendimiz içimizde hissederek e, finallere hazırlandık ve şampiyonluğu kazandık. Soyunma odasında herkes çok motiveydi. Zaten şampiyon olacağımızı biliyorduk gibi bir şeydi yani. Herkes çok motiveydi. Hocalarımız olsun, arkadaşlarımız olsun. İnanıyorduk yani. Sonra Allah'ın izniyle de şampiyonluğu kazandık. Aslında bir anlamı yok. Sevinmemek daha şey geliyor bana, daha olgunca geliyor, daha iyi geliyor. O yüzden sevinmemeyi tercih daha ediyorum yani. Şampiyonluğu e, herkes birbirine koştu. Zaten bekliyorduk aslında şampiyonluğu. Herkes birbirine koştu ve güzel bir şampiyonluğu kutladık.
Finallere gitmeden önce bir aramız vardı. O arada hocalarımızla beraber çok iyi çalıştık. Rakiplerimizi iyi analiz ettik. Her türlü e, gelecek rakibe karşı iyi çalıştık. Sonuçta Beşiktaş geldi. Beşiktaş'a karşı da çok iyi bir oyun sergiledik. Yani iki sıfırdan önce ilk yarı iki sıfır öne geçtik. Sonrasında goller yedik ama düşmedik. Sonrasında üç iki maçı kazanmayı bildik. Ve finalde de Ankaragücü'nü mağlup ederek güzel bir kupa kazandık. Saha içinde bir kere herkesin birbirine çok güveniyordu. Saha içinde yani takım olarak oynayan oynamayan, bizi destekleyen herkes yani herkes birbirine çok güveniyordu.
Ee, sezon başı kısa antrenmanlarla lige başladık. Ee, kötü başladık ilk başta ama çalışmasını bildik takım arkadaşlarımızla, takımımızla hep beraber birbirimize güvendik. Hocalarımızla beraber rakiplerimize analiz yaptık ve bu doğrultuda maçları çıktık ve maçlardan iyi sonuçlar almasını bildik ve şampiyon gitmeye kazandık. üç yıllık yarım kalan bir hikayemiz vardı ve bu hikayeyi tamamlamaya ant içtik, söz verdik birbirimize. Çok çalıştık. İlk başta yarı final Beşiktaş geldi. Rakibimizi iyi analiz ettik. Takım arkadaşlarımızla çalıştık. Aile ortamını kurduk. Onlara saha içinde üstünlük kurduk. İyi bir oyun sergiledik. Hiçbir zaman pes etmedik ve o sahadan galip ayrılmasını bildik.
Abi sezon başından beri çok iyi çalıştık. Zaten şampiyon olacağımızı da biliyorduk. Hocamızla beraber tüm takımca buna çok inanmıştık. Yani sakat olanlar da vardı. Herkes sakat sakat oynadı. Hepsi bu arma için.
Yani söylenecek bir şey yok abi. Bunlar bizim için önemli değil aslında. Önemli olan kupayı almaktı. Yani kişisel başarı bizim için hiçbir şey. Önemli olan takım oyunuydu. Kupayı almak da önemli olan. Bunu da başardık. Çok mutluyuz abi.
Abi çok mutluyuz. Sezon başından beri çok çalıştık. Bu şampiyonluğa inandık. Şampiyon olacağımıza inandık. Yani hocamızı, herkesi tebrik ediyorum. Çok çalıştık yani, çok mutluyuz. Abi sezon başından dediğim gibi sezon başından beri şampiyonluğa odaklıydık. İşte e, Antalya'da iyi çalıştık. Hocamızın eşliğinde iyi çalıştık. Şampiyon olacağa inanıyorduk yani. Allah'ın izniyle de şampiyon olduk.
İşte iki haftadan sonra üçüncü hafta dokuz tane maçı arka arkaya biz kazanarak devam ettik. Yani A takımı oyuncularımız tabii ki öncelik Bursaspor'un altyapısının amacı önce A takımı oyuncu kazandırmak. Yani biz hoca olarak da eğitim verirken yukarıya doğru hazırlamamız gerekiyor oyuncuları. Hep dedim ki ya tamam buradan yukarıya gidiyorsunuz ama burası sizin asıl olan yeriniz ve biz burayı onur etmemiz lazım, şampiyon yapmamız lazım. Bu süreçte gidiş gelişleri hep dengeledik. Ben hep onları telefonla aradım. Ne yaptınız, nasıl oynadınız, maçlarına gittim, seyrettim. Hep dedim ki ya tamam buradan yukarıya gidiyorsunuz ama burası sizin asıl olan yeriniz ve biz burayı onur etmemiz lazım, şampiyon yapmamız lazım. Bu süreçte gidiş gelişleri hep dengeledik. Ben hep onları telefonla aradım. Ne yaptınız, nasıl oynadınız, maçlarına gittim, seyrettim. Ama mutluyum. Neye mutluyum? A takımda sekiz tane oyuncumun olması beni çok mutlu ediyor. Rahat olun. Bu takım gidişatı iyi ve ben bu kupayı bu Bursaspor'a getireceğimi size söylüyorum. İddia ettim.